Uşak organ nakilleriyle tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada gündeme oturdu. Hepimizin bildiği gibi hayırsever Uşaklı ailelerimizin yapmış olduğu bağışlarla Türkiye'deki ilk yüz nakli ve ardından dördüncü yüz nakli Uşak'taki ailelerimizin bağışlarıyla gerçekleşti. Ve bu nakilleri yapan herhalde dünya tıp tarihine adını altın harflerle yazdırdığını söylemekte hata etmiş olmayız. Ömer Özkan, Profesör Doktor Ömer Özkan hocamızı ve çalışma arkadaşlarını 14-15 Temmuz tarihlerinde Uşak'ta misafir edeceğiz. Büyük ihtimalle Türkiye'nin ilk yüz nakli olan Uğur Acar kardeşimiz de Uşak'a gelecek. Onları burada bir program dahilinde, 2 günlük bir program dahilinde dediğim gibi misafir edeceğiz. Muhtemelen 14 Temmuz Cumartesi günü saat 14.30'da bir konferansımız olacak Atatürk Kültür Merkezi Birnoğlu Salon'da. Diğer programlar henüz netleşmemekle beraber misafirlerimizi Uşak'ın doğal güzelliklerini, tarihi güzelliklerini gezdireceğiz ve bu şekilde onları Uşak'ta konuk edeceğiz. Sizler aracılığıyla tüm Uşak halkına, bu konuya ilgi duyan tüm Uşak halkını o günkü konferansımıza davet ediyorum ve teşekkür ediyorum.